Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte başlıklarını anlayacağız on saniye challenge yapıyoruz. Kolumu indirdim üstüm. Şimdi işte Mert sevdiği sevmediği şeyleri soracak bana. Ben de eğer doğru bilirsem hiçbir şey yapmayacağım. Eğer yanlış bilirsem on saniye challenge vereceğim. Hadi bakalım başlayalım.
Benim en sinir olduğum şey ne?
En sinir olduğum şey, ne bileyim ben senin en sinir olduğun şeyler.
Evet. Mesela.
Tuvalet kağıdı yırtılması.
Evet, söyleyeyim mi?
Bir şey söyleyeyim mi?
Ee, internetin bak çok çok güzel bir şey izlediğim zaman internetin kesilmesiydi.
Neydi?
Aslında on saniye içinde sek, sek, on saniye içinde böyle ayağını, tek ayağını kaldır, on saniye dur. Basit. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Çok kolay.
Evet. Aslında en sevdiğim şey ne? Yapmaktan en zevk aldığım.
Telefona bakmak video çekmek.
Futbol oynamak. Asya abla on saniye içinde beş kere tek ayağını popona değdir.
Tek ayağı.
bir, beş kere ama. dört, beş, altı. Ben saymadan bitti.
Şimdi iyi sor.
Aynen.
Abla benim en sevdiğim renk.
Mert kameraya odaklan. Bekle bir iki dakika keselim.
Evet.
Abla benim en sevdiğim renk.
Evet arkadaşlar, en sevdiğim renk soruyor Yiğit. Sor bakayım en sevdiğim renk ne? Ee, yeşil.
Doğru mu Yiğit?
Doğru.
Te
Lan kafanı sallama, doğru mu dedim. <laughs> Mert. Sen sor.
Asya abla benim bu sefer en sevdiğim renk. Kadir bekle.
Kırmızı.
Maviydi. Sen doğru bilmiş olabilirsin. Öyle düşünmüş olabilirsin. Çünkü hep kırmızıya bakıyorum. Öyle kırmızıyı seviyormuş gibi oluyorum.
Tamam. Hadi sor bakayım.
on saniye için tekrar validen iki kere in kalk.
İyi
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, ay Kadir dur.
Abla önüne
sekiz, dokuz, on.
İki tane yaptım ya.
Bir dakika.
Dur tamam keselim.
Bir dakika. Asya abla, benim en sevdiğim çiçek.
Bilmiyorum.
Söyle. Gül mü?
Zambak.
Lale mi? Zambak mı? Şık verdim hadi.
Zambak. Zambak dedim ya.
Yanlış, güldü. Asya abla on saniye içinde ta şu girişe kadar git.
Ya Yiğit'teki mi versen?
Tamam, evet.
çardak var ya, oraya kadar git.
Çardağa kadar git. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Çok hızlı.
Hadi sayak.
Arkadaşlar çok güneş var.
Evet.
Asya ablam da çok hızlı koşuyor.
Ama ben daha hızlı. Arkadaşlar kesin biz bunu montajlarken çok komik bir şeyler olacak.
Aynen.
Başka ne yapalım? Biraz hızlı bence videomuz.
Aynen. beş dakika olsun.
Sizi fazla sıkmak istemediğim için uzun yapmıyoruz videoları. Evet, ne yapalım?
E şey yapalım mı?
Asya biz düşünelim arkadaşlar.
Evet, gelelim.
Gelelim. Ya.
Evet arkadaşlar, düşündük ne yapacağımızı. Parkur gibi bir şey.
Arkadaşlar kötü gözüküyorsa kusura bakmayın, çok güneş var. O yüzden kısa kollu giydik. Hemen şu ağacın altına geçelim. Evet arkadaşlar.
Hadi de cam, bizim camı taşıtıyor arkadaşlar.
Parkur yapacağız. Asya ablamın dediği gibi.
Evet. Ne yapayım? Siz kendiniz bir şey yapın.
Tamam.
Arkadaşlar o zaman biz parkuru hazırlayıp gelelim.
Bak.
Arkadaşlar Asya ablam düşündü. Biz hiç düşünmedik.
Şimdi ben burada atlayacağım arkadaşlar.
Ben şimdi
Burada.
Şuradan. Sonra e, şu taşı alacağım. Bunu içine koyacağım.
Bunu alacakmışım.
Sonra geri alacağım. Buraya koyacağım ve şuraya.
Geri alacak, buraya koyacakmış. Bir de buraya koyacak.
Oradan sonra çık çıkacağım, geri gireceğim. Çıkacağım, geri gireceğim. Koşacağım. Şuradan atlayacağım. Şu şeyin altından geçmeye çalışacağım.
Tekrar anlasana şurayı.
Tekrar geleceğim. Sonra taşları şuraya atmaya çalışacağım. Şu hortumun altına.
Tamam. Hadi başla, bekle.
Güzel mi?
toplayacağız mı şey?
Unutabilirim birkaç yeri ya. Size aldırayım mı?
Olsun, bir şey olmaz. Siz de artık idare edin.
Hadi.
Ee, ona göre yapacağız.
Zaten adamın kolu incecik.
Başladı.
Bir, iki, üç, başla.
Ben de karar verdim.
Ah! <laughs> Bunu içine koydum. Geri aldım.
Koydun. Evet.
Ne yapıyorum lan ben?
Asya abla bekle.
Ben buradan geçemem. Karnına patlarım ben burada.
Hı. Tekrar.
Durun.
Aa!
Lan taşım. Şurada iki tane taş var. Onları da altına atmaya çalışacağım. Sol elimle bir de daha zor. Çık. Bir gitti. İkisi de gitti, kazandım.
Evet.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Arka
Videomuzu beğenip like atmayı.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın.
Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.
<laughs> Kapanmadı.